Silahını ona teslim et. Ashab Harbi'nde hendek kazmaktan yorulan Sad bin Muaz radıyallahu anh'a Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturmuş dinleniyordu. Bu esnada toprak taşıyan Zeyd bin Sabit radıyallahu anh'ın çalıştığını görünce ona işaret ederek "Ya Resulallah" dedi. "Allah'a hamdolsun ki bunun babası beni sağ bıraktı da sana iman etmek şerefi bana nasip oldu. Buas günü ben bunun babası Sabit bin Dahhak ile boğaz boğaza boğuşmuştum." Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Fakat onun bu oğlu ne iyi çocuktur" buyurdu. Zeyd bin Sabit bir ara gözlerini uyku bürüyüp kendisi uyuyakalmıştı. Kalkanı, oku, yayı ve kılıcı yanında olduğu halde orada çalışmakta olan diğer Müslümanlar onu hendeğin kenarında uyur bir halde bırakarak etrafı dolaşmaya gitmişlerdi. Bu esnada onun yanına gelen Umare bin Hazm şaka için silahını alıp saklamış, Zeyd bin Sabit'in de bundan hiç haberi olmamıştı. Uyanıp silahını bulamayınca da heyecanlanmış ve korkmuştu. Resulullah Efendimiz bunu işitince Zeyd'i çağırttı. "Ey uykucu, sen uykuya daldın, nihayet silahın da kaybolup gitti" buyurduktan sonra bu çocuğun silahının nerede olduğunu kim biliyor diye sordu. Umare bin Hazm, "Ya Resulallah, ben biliyorum, silah benim yanımdadır" dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de silahını teslim et ona buyurdu ve şaka yollu da olsa Müslümanları korkutmayı veya onların herhangi bir şeyini alıp saklamayı yasakladı.